Herkese merhaba. Fitizm YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben İlayda Kadınca. Bugün sizler için beş etkili iç bacak hareketimiz var. Hazırsak başlayalım. Birinci hareketimiz sumo squat. Sumo squat'ta bacaklarımızı kalça genişliğinde açtık. Parmak uçlarını dışarıya çevirdik. Vücudum dik. Ellerim önde olabilir. Bele koyabilirsiniz. Aşağıya inebildiğiniz kadar iniyorsunuz. Diz kapağı parmak ucunu geçmiyor. Yukarıya nefes verip kalkıyorum. Harekete yandan devam edelim. on beş tekrar yapıyoruz. İkinci hareketimiz ilk hareketteki gibi sumo squat pozisyonu alıyoruz. Kalça genişliğinde yine açık bacaklar. Parmak uçları dışarıya dönük. Vücudun dik. Şimdi sadece sağ tarafı yapacağız. Sağ ve sol ayrı ayrı yapacağız. on beş tekrar. Parmak ucu sağ bacağımın parmak ucunu kaldırdım. Sabit duruyor. Öne eğilmiyorum. Durmadan yine çöküyorum. Nefes verip kalkıyorum. Hazırsak diğer bacağa geçelim. Üçüncü hareketimiz yine sumo squat pozisyonu alıyorum. Kalça genişliğinde açtım bacakları, parmak ucu dışarıya dönük. Eller önde, belini de alabilirsin. Vücudun dik, çöktün. Her iki parmak ucunu da yukarıya kaldırdın. Topuklara indin. Ver nefes, in. on beş tekrar başla.
Son iki hareketimizi yerde tamamlıyoruz. Dördüncü hareketimiz, vücudumu yana yatırıyorum. İsterseniz kolunuzu öne alabilirsiniz, başınızı koyabilirsiniz bu şekilde rahat ediyorsanız ya da dirseği koyabilirsiniz yere. Yerdeki bacağım sabit, yapıştırdım yere. Yukarıdaki bacağımla harekete başlayacağım. Kolumu öne koyuyorum. Omuz el hizasını bozmayalım. Omuz çok öne almayalım, geriye de almayalım. Aya-, ayağımı parmak ucu flex yaptım. Çektim kendime. Harekete başlıyorum. on beş tekrar. Nefes ver. İyice bacağını sık. İndir. Kaldırabildiğin kadar kaldır. İndir sonra. Diğer bacağımıza geçiyoruz. Şimdi son hareketimize geldik. Pozisyonumuzu alıyoruz. Vücudumu yana yatırdım. Yine dirseğimi koydum, yapıştırdım. Omzum öne fazla gitmiyor, geriye de gitmiyor. Alttaki bacağım gergin, sabit. Üstteki bacağımızla harekete başlıyoruz. Dizim bükülü, çektim. Ve dizimi yukarıya doğru çevirdim. Tavanı göstersin. Aşağıya doğru alttaki bacağımı, topuğumu değdiriyorum. Yukarı kaldırdığımda mete doğru dizimi çevirip tekrardan yukarıya kaldırıyorum. on beş tekrar başlayalım.
Aynı hareket, aynı tekrar. Şimdi diğer bacağımızda hareketi bitiriyoruz. Antrenmanımızın sonuna geldik. Eğer bir sonraki videolarımızı takip etmek istiyorsanız Fitizm'e abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, sporla kalın.